Şimdi benim adım Zarife Toprak. Babam, dedem, kız kardeşim, ben, hep biz, hepimiz Şıpıldak köyünde oturuyoruz. Onlar benim yaşama sebebim. Tabii. Neyse işte. Dedem var ya dedem, çok büyük adam benim dedem. Bu böyle gider, böyle otla bulu, ezer, döver, kaynatır, bir şeyler yapar, bu merhem yapar. Her derde devadır. Çok büyük adamdır dedem. Ben isterim ki dedem gibi bilgin, böyle babam gibi çalışkan, kız kardeşim gibi. Neyse işte öyle olmak isterim. Bunlar da bana bir sürü isim takarlar. Deli bozuk, yok işte içine şeytan kaçmış hırçın. Koyun otlatıyormuşum, balık tutuyormuşum, zeybek oynatıyormuşum. Kimin umrunda? Ya sabır. Böyle sinirleniyorum işte ben. Ağzımı bozacağım ya ben. Neyse. Benim sinirim var ya sinirim, saman alevi gibidir. Ahalimi severim ben. Ama akıllı olsunlar ya. Akıllı olsunlar. Ahalimi seviyor olmam dövmeyeceğimin garantisi değildir. Bunu burada yaşayan herkesler de bilir. Neyse neyse. Bu aralar biraz karışığım. Sıkıntılarım falan var. Derdimi size anlatacağım da kimselere söylemeyeceğiniz değil mi? Söylerseniz var ya, çok fena yaparım ben. Çok fena yaparım.